Merhabalar, ben fizik öğretmeni Hakime Çotak. Bugünkü videomuzda ışığın tek yarıkta kırınımını yani girişim olayını inceleyeceğiz. Bilindiği üzere arkadaşlar bir önceki e, videomuzda ışığı çift yarıktaki girişimde incelemiştik. Işığın e, çift yarıktaki girişimde ne yapıyordu? E, ortada merkezi bir aydınlık saçak ve etrafında simetrik olarak sırasıyla karanlık ve aydınlık saçaklar oluşmaktaydı. Şimdi de tek yarıkta geçirdiğiniz takdirde ışığı arkadaşlar e, neler oluşuyor? Bunları inceleyeceğiz. E, burada oluşacak olan aydınlık ve karanlık bölgelerin e, hangi faktörlere bağlı olduğunu değerlendireceğiz. Arkadaşlar görüldüğü üzere herhangi bir ışık ışınını tek bir yarıktan geçirecek olursak dalgalar halinde yayılan dal, e, ışıklar e, geriye dönüşte e, yapıcı ve bozucu girişim deseni oluşturacaklardır. E, şekildeki gibi aydınlık karanlık bölgeler oluşurken arkadaşlar bakın tam orta noktada büyük bir e, dalga, ışık dalgası ile karşılaşmaktayız. İşte büyük bir ışık dalgası tam ortada oluşurken e, gittikçe sırasıyla aydınlık karanlık bölgeler oluşurken bakın şuralardaki aydınlıklar bir miktar olsun ne yapıyor? Azalmakta. Yani merkezi aydınlık saçağın parlaklığında bulunmamakta. Yine merkezi aydınlık saçağın e, kalınlığında, büyüklüğünde bulunmamaktadır. Işık dalgaları çift aralık yerine dar bir tek aralıktan geçerse engelin köşelerinde kırınıma uğrar. Aynı su dalgalarında olduğu gibi arkadaşlar. Bakın görüldüğü üzere ekran üstünde oluşan bir kırınım deseni meydana geliyor. Kaynaktan çıkan ışıklar şu şekilde keskin kenarlı bir yerle karşılaşacak olursa burada ekranın alt kısmında karanlık bölgede ama üst bölgesinde ise aydınlıktan karanlığa doğru giden yine aydınlık karanlık bölgeler meydana gelmekte. Bakın şu aralıklarda gittikçe parlaklık miktarımız azalmakta ve ilk aydınlık saçağın saçak genişliğiyle aynı olmamaktadır. Işık bir engelden geçerken bükülmeye uğramıştır. Yine bir metal parayı cam bir tabakaya yapıştırarak bir lazer demetin üstüne konacak olursak arkadaşlar sanki demir paranın ortasında bir delik varmışçasına e, ne oluşuyor? Delik oluşuyor. Bakın gördünüz mü? E, burada yine e, ışığın dalgalar halinde yayıldığını, e, ışığın e, dalga özelliğinin ispatlandığı bir e, deney görülmektedir. Burada yine kırınıma uğruyor ve dalgalar üst üste binerek arkadaşlar ortada büyük bir aydınlık bölgeyi oluşturmaktadır. Işığın tek yarıktaki kırınımı dar bir aralıktan geçerken yarığın köşelerine yakın bölgelerde su dalgaları gibi bükülerek yollarına devam etmesi sonucudur. Burada arkadaşlar bakın büyük bir dalga olasılığı oluşuyor. Işıkta arkadaşlar kırınım olayının gözlenebilmesi için mutlaka mutlaka yarık genişliğinin ışın dalga boyuna kıyasla büyük olması gerekiyor. Bunu yine su dalgalarındaki kırınım e, konumuzda detaylı bir şekilde incelemiştik. O videomuza bakabilirsiniz. Geri dönüş yapabilirsiniz.
Ekran üstünde ne dedim? Merkezi bir aydınlık saçak, etrafında sırasıyla karanlık ve aydınlık saçaklar oluşuyor. Burada e, çift yarıktaki girişim olayından farkımız arkadaşlar, merkezi aydınlık saçağımız bizim iki katı kadardır. Bakın çift yarık girişiminde e, Young deneyinde tek olurken e, burada iki kadar oluyor. iki delta x kadar merkezi aydınlık saçağın genişliği bulunmaktadır. Yani farkımız burasıdır. Bir de parlaklığımız gittikçe bakın ne yapıyor? Biraz daha azalmakta arkadaşlar. Tek yarıktaki kırınım olayında saçak aralığı e, yani delta x nelere bağlıdır? Aynı çift yarıktaki girişimde olduğu gibi arkadaşlar aynı faktörlere bağlı olacak. Yani nelerdir bunlar? Lambdaya, L'ye, e, yarıklar arasındaki mesafe e, W V ile gösteriliyor. Bir de N ortamın kırıcılık indisine bağlı olacaktır. Lambda ışığın dalga boyunu, L ekranla yarıklar arasındaki mesafemizi, W V yarığımızın aralığını, N de şuradaki ortamın arkadaşlar yarık aralığını ifade edecektir. Burada kullanılan ışığın dalga boyunu değiştirecek olursak, yani dalga boyunu değiştirmek demek ışığın rengini değiştirmek demek. Işığın rengini değiştirecek olursak arkadaşlar delta x saçak aralıklarımız gittikçe ne yapacak? Değişiklik gösterecektir. Bakın kırmızı ışıkla e, görülen bir tek yarıktaki girişim, e, yeşil ışıkla görülen tek yarıktaki girişim. Burada ne yapıyor? E, Bakın gittikçe saçak aralıkları yeşil ışığın dalga boyu daha küçük olduğu için daha küçük görünmektedir. Gördünüz mü? E, ama ekran üstünde meydana gelecek olan toplam saçak sayısı miktarına bakacak olursam e, kırmızı ışıkta bir, iki, üç, dört tane görünürken yeşil ışıkta arkadaşlar ne yapıyor? dört buçuk e, görülmektedir. Yani gittikçe dalga boyu küçüldükçe saçak aralığı daralıyor ama gözlenecek olan saçak sayısı miktarı artış göstermiştir. Evet, ne dedik arkadaşlar? Sırasıyla e, ardışık iki karanlık saçak arası mesafe veyahut da iki aydınlık saçak arası mesafemiz bizim neyi veriyordu? Saçak aralığını veriyordu. Tek yarıktaki girişimde farkı arkadaşlar merkezi aydınlık saçağımız bizim iki kat kadar büyüklüktedir. Ve buna biz ne diyoruz? iki delta x olarak gösteririz. Yoksa şu ikisi arasındaki mesafe delta x'i verirken aynı çift yarıktaki girişim olayında olduğu gibidir. Evet, burada da ikisinin arasındaki farkı gösteriyor. Bizim Young deneyinde çift yarıktaki girişimde ne yapıyordu? Delta x saçak aralıkları her birinde aynıydı ve parlaklık miktarımız da aynıydı hatırlarsanız. Ama tek yarıktaki girişime bakacak olursak merkezi aydınlık saçağımızın hem genişliği çok daha büyüktür hem de e, parlaklığı diğer saçaklara göre ne yapıyor? Büyük e, bulunmakta. Yani parlaklık miktarı gittikçe tek yarıktaki girişimde azalış gösteriyor.
Yine burada e, yarık aralığı mesafesine göre değerlendirmişler. Bakın W V'yi biz eğer değiştirecek olursak, W V'yi değiştirdiğimiz takdirde gittikçe ne yapıyor? E, W V'yi büyütecek olursam saçak genişlik miktarı da küçülmekte. Saçak genişliği küçüldükçe de daha fazla sayıda saçak gözlemlemiş bulunmaktayız. Gördünüz mü? Şekilde hepsini detaylı bir şekilde çekmiş, fotoğrafını göstermiş. Biz de şimdi biraz da animasyonda bunu e, inceleyeceğiz. Hemen bakalım isterseniz arkadaşlar animasyonumuza. Evet, burada tek yarıktaki girişimde. Bakın dalga boyu. Dalga boyunu öncelikle değiştirelim isterseniz, bir onu görelim. Evet, dalga boyunu gittikçe küçültüyorum. Küçültüyorum. Küçülttükçe mor ışığa doğru kaydım tabii dalga boyunda. Bakın gördünüz mü? Merkezi aydınlık saçak, sonra gittikçe ekran üstünde e, saçakların hem parlaklıkları daraldı hem de saçak sayısı miktarı artış gösterdi. Şimdi dalga boyunu büyütelim. Gördünüz mü? Neredeyse bir tane e, merkezi aydınlık saçak var. Başka da ekran üstünde görülmemekte. Şimdi yarığın genişliğini değiştirelim isterseniz. Yarık genişliğini, yani W V'yi gittikçe artırıyorum. W V'yi gittikçe artırınca bakın gördünüz mü? Gittikçe saçak sayısı miktarımız delta X azaldığı için artış göstermekte. Evet. Bir de grafikte görelim bunu arkadaşlar. Bakın görüldüğü üzere. Gene değiştirelim değerlerimizi dilerseniz. Dalga boyumuzu, evet. Dalga boyumuzu küçültelim bakalım. Dalga boyunu küçülttükçe tabii ki delta X miktarımız küçülüyor ve daha fazla saçak miktarı görülmektedir. Biraz ortalara verelim bunu. Yarık genişliğimizi değiştirelim. Evet, gördünüz mü? Yarık genişliğine göre grafikte de incelenmektedir. Evet. Şimdi tek yarıktaki girişime etki edecek olan diğer faktörlere bakalım. Slaytımıza geri dönelim. Evet. Görülüyor sanırım ekranda. Işığı tek yarıktaki kırınıma etki edecek olan değişkenlerine bakalım. Evet, tek yarıktaki kırılımda arkadaşlar ışık kaynağının ışık şiddeti artırılacaksa saçak aralıkları, parlaklıkları artar. Ancak saçak genişlikleri ve saçakların yerinde herhangi bir değişim meydana gelmeyecektir. Parlaklık miktarını etkileyecektir yani ışık şiddeti.
Yarık düzlemi ile ekran arası kırıcılık indisi havaya göre daha büyük olan saydam bir ortamda doldurulacak olursa ışığın hızı azalır ve dalga boyu küçülür. Bu nedenle saçak genişlik miktarı azalacaktır. Merkezi aydınlık saçağın yerinde bir değişiklik meydana gelmeyecektir. Bunlar özellikle sorularda çok fazla geliyor arkadaşlar. Ee, bunu hani durdurup tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Evet. üç. Yarık düzlemi döndürülürse yarıklar arasındaki dik uzaklık azalacağından saçak genişlik miktarı artar. Merkezi aydınlık saçağın ve girişim deseninde yerinde herhangi bir değişiklik meydana gelmeyecektir. Yarık önüne şekildeki gibi saydam madde konulduğunda üst kısmından geçen ışınlar geç kalır. Merkezi aydınlık saçak yukarıya doğru kayar. Saçak genişliği değişmez. Bu aynı çift yarıktaki girişimde olduğu gibi arkadaşlar, hatırlarsanız ne yapıyordu? E, bir gecikme meydana geliyordu. Işıkta bir gecikme meydana gelince merkezi aydınlık saçak da o tarafa doğru bir kayma gerçekleştiriyor. Aynı olay kırınım deneyinde de söz konusudur. Evet, bir diğer faktör, yarık önüne saydam olmayan bir cisim konulursa yarık genişliği küçülmüş olur. Saçak genişlikleri büyür. Merkezi aydınlık saçak oluşan yeni yarığın orta dikmesi üzerine kayacaktır. Yani geciken tarafın tam tersine doğru ilerleme gerçekleştirecektir. Ekran önüne ekranın yarıklara uzaklaşan bölümünde saçak genişlikleri artarken yarıklara yaklaşan bölümünde saçak genişliği azalır. Merkezi aydınlık saçağın yerinde değişiklik meydana gelmiyor. Hatırlayın formülü arkadaşlar. Formülümüz neydi bizim? Formülümüz delta x eşittir. Yazalım hemen. Delta x eşittir lambda L bölü D çarpı pardon W çarpı N'di değil mi? E burada o zaman şuradaki L faktörümüz değişiyorsa bakın ekranın alt kısmında ve üst kısmındaki L'lerin miktarı büyüklüğü birbirinden farklı. O zaman L miktarımız gittikçe azalıyorsa delta x'imiz de azalacaktır. Bu nedenle alt kısımda daha küçük saçak aralıkları meydana gelirken üst kısımda saçak aralıkları daha fazla oluşacaktır. Bu nedenle böyle bir görüntü meydana gelir. Evet. Bir sonraki videomuz tek yarıktaki kırınımla ilgili sorular olacaktır. Görüşmek üzere.